İstanbul'dan Ankara istikametine seyir halinde olan GT kontrolündeki 81 ADG 616 plakalı otomobil, D100 karayolunun Düzce sınırlarında yer alan Akınlar Mahallesi mevkiinde kontrolden çıkarak refüje çıktı. Direksiyon hakimiyetini kaybederek kontrolden çıkan otomobil, refüjdeki aydınlatma direğine çarparak durabildi. Kaza yerinin yakınında bulunan petrol istasyonu çalışanları yanlarında getirdikleri yangın tüpüyle alevlere müdahale etti. Bu sırada bölgeye polis, itfaiye ve sağlık ekipleri çağrıldı. Kazada yaralanan sürücü araçtan çıkarıldıktan sonra ambulansla hastaneye kaldırıldı.